Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar çok acılıyız, gerçekten de çok üzgünüz. Ülkece e, oradaki çaresiz insanların haberlerde gerek sosyal medyada çaresizliklerini izliyoruz ve içimiz kan ağlıyor. Bugünler borsa konuşmanın, para konuşmanın, kazanç konuşmanın günleri değil dostlar. Yani burada kanalımda en azından bugünler, yani bu acılar bir süre durulana kadar ben borsa ve piyasalarla ilgili konuşmayı düşünmüyorum. Dün çok kısa bir videomda bahsetmiştim. Bu süreci bile borsa üzerinde manipüle etmeye, yani bu acılardan kar elde etmeye çalışan alçak insanlar, kurumlar neyse var dostlar. Ben bu süreçte sabırlı, sakin bir şekilde hiçbir şey yapmadan, ne almak ne de satmak tarafında olmadan sakince başka konulara, insanlık konularına odaklanmak istiyorum. Dostlar bu kanalda on bir bin altı yüz kişiyiz. AFAD'ın açıklamış oldukları bu yardım e, hesaplarına her birimiz küçük meblağlarla bile yardımcı olursak, inanın bana hani küçücük damlacıklarla bir göl oluşturabiliriz ve oradaki bazı insanların, az bir insanın bile yaralarına bir nebze de olsa merhem olabiliriz. Ben gerek resmi kurumlar olan AFAD, gerekse sivil toplum kuruluşlarına, bir de işimle ilgili çok fazla çevremde bireysel olarak buraya, buralara yardım erzakları taşımaya çalışan, ısınma aletleri tırlarla gönderen insanlar çok fazla çevremde olduğu için bu tip kişilere de gerekli elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştım dostlar. Ama burada on bir bin altı yüz kişiye hitap ediyorsam buradaki kardeşlerimizin de gerçekten küçük bir mesaj bile olsa, AFAD'ın istemiş olduğu yirmi T L karşılığında bir mesaj bile olsa bu kanalı, bu kanalı izleyen insanların buraya destek vermesini istiyorum. Neden mi istiyorum dostlar? Orada gerçekten de çok zorlu hava şartları, koşullar var. Birçok noktaya ulaşamam. Yani hükümetimiz elinden geleni yapsa da oradaki yerel belediyeler, gerek muhalefet tarafı, gerek gönüllü vatandaşlarımız, gerek yardımseverler oraya ellerinden geldiği kadar yardımcı olsa da hala ulaşamam, ulaşılamamış o enkazların altında belki de canlı olarak kurtarılmayı bekleyen çocuklar var, gençler, insanlar var ya da yaşlılarımız var ve hepsi de yardım bekliyorlar. Yardım enkazın altından çıktıktan sonra da devam etmesi gerekiyor dostlar.
Hani bir çadır olur, bir battaniye olur, bir e, su olur, bir tas çorba olur, bir aş olur, bir şey olur. Yani bizler ne yapabiliriz diye düşünmemek lazım. Az bir kişi bile olsak elimizi taşın altına koyarsak eğer çok şeyler başarabiliriz. Bugün orada yaşananlar yarın sizin bulunduğunuz şehirde de yaşanabilir. Ee, bizlerin e, Rabbim yaşatmasın ama bizlerin de çocuklarımızın da başlarına gelebilir. Orada gerçekten de ciddi bir sıkıntı var. Yardıma ihtiyacı olan din kardeşlerimiz, vatandaşlarımız, yurtları, yurttaşlarımız var. Kusura bakmayın, zor konuşuyorum biraz. Gerçekten bu durumdan hani e, iki gündür psikolojim bozuldu. Acı çekiyorum dostlar. Gerçekten de üzülüyorum. İmkanı olan birçok e, gönüllü insanın havalimanlarına akın ettiğini, birbirleriyle oraya gitmek için gerek yardımlarını ulaştırmak için e, yarıştıklarını gördüm. Böyle bir milletin mensubu olmaktan onur ve gurur duyuyorum. E, burada ben de sonuçta küçük de olsa bir kitleye hitap ediyorsam bu kitlelerdeki kardeşlerimize bir nebze sorumluluk hissediyorum üzerimde. Belki bazı kardeşlerimiz ne şekilde nasıl yardımcı olabileceğini bilmiyordur. Bu sebeple AFAD yazın ve AFAD'ın hesaplarına gerek bir mesaj olarak gerek e, imkanınız dahilinde nakit yardımı olarak yardımlarda bulunabilirsiniz. Ya, ya da sivil toplum kuruluşları var. Yine devletle koordineli çalışan Ahbap gibi, işte Haluk Levent'in başında olduğu grup gibi güvenilir gerçekten de gruplar var. Türk Kızılay'ı var. Birçok böyle fenomenler, sanatçılar var. Herkes elini taşın altına koymuş durumda ve ülkemizdeki on üç buçuk milyonluk bir nüfusun olduğu bir bölge diğer tüm şehirlerde yaşayan insanların en ufak bir desteğine ihtiyacı var dostlar. Bugün borsa konuşma, yatırım konuşma günleri değil. Para her zaman kazanılır. Emin olun ki ilerleyen süreçlerde borsada da, genel hayatınızda da, yaptığınız ticarette de dilediğiniz kadar para kazanabilirsiniz. Ama bugün o gün değil. Bugün çok acılı olduğumuz bir gün. Gerçekten de insanların, e, din kardeşlerimizin ve yurttaşlarımızın, vatandaşlarımızın, küçücük çocukların bizlere, bizlerden gelecek en ufak desteklere ihtiyacı olduğu bir gün. E, dostlar sizden tekrar rica ediyorum. Bu kanalda bizleri seven, bizlere destek veren e, çok değerli insanlarsınız biliyorum ama elinizden geleni ardınıza koymayın. Benim bir mesajımla ne olur demeyin. E, o yerine ulaşacaktır dostlar. Oradaki insanların bir nebze acılarını E, paylaşabilirsek, e, yaralarını sarmaları açısından onlara destek olabilirsek ne mutlu bizlere. Birçoğu orada yakınlarını kaybetti. Kaygıyla, korkuyla orada enkazların başında işte oralardan çıkacak gerek ölülerini gerek dirilerini bekleyen insanlar var ve soğukta hipotermi, yani donarak ölme riskleri var. E, kalacak yerleri yok. Devletimiz her yere ulaşamadı. Yani resmi kurumlar maalesef her yere yetişemedi. Çünkü geniş bir alanda oluşan çok şiddetli iki tane deprem oldu ve insanlar bazı köylerde, ilçelerde, hani merkezlerde şu an bile yetişemiyor. Ee, lütfen yardım edin dostlar. Hani insanlar gerçekten bizlerden gelecek en ufak desteğe ihtiyaçları var. Bugün oradaki insanlara, yarın sizlere, öyle düşünün. Deprem bölgesi ülkesinde yaşıyoruz. Deprem ülkesi burası. Bugün ben İstanbul'da ikamet ediyorum ve İstanbul'da da büyük bir deprem bekleniyor. Şu saniyeler içerisinde olabilir. Hani bana da gelir mi, olmaz bir şey diye düşünmeyin. Şu üç beş saniye, on saniye, bir dakika içerisinde bulunduğunuz yer başınıza yıkılabilir. Allah korusun. E, lütfen dostlar, hani duyarlı olalım. Bu bizim insanlık görevimiz diye düşünüyorum. Dediğim gibi ben borsa bir süre konuşmayı, borsayla ilgili yayın yapmayı burada düşünmüyorum. Bazı kardeşlerimiz hala bugün bile hani bazı hisseler sormuşlar. Hani alalım mı, satalım mı, şu kadar bekleyelim mi, bu fiyat uygun mu gibi. Bu tip sorulara da cevap vermeyeceğim dostlar. Bilginiz olsun, şu anda o bölgedeki bizlere en küçük, en basitinden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına, sıcacık evlerinde oturan vatandaşların en ufak yardımlarına ihtiyacı olan insanlar var. Lütfen bunlara duyarsız kalmayalım. Gerek AFAD, gerek e, sivil toplum örgütlerine, gerek de çevrenizde güvendiğiniz, bildiğiniz oraya işte tırlar, kamyonlarla işte gerek erzak, gerek ısınma malzemeleri, gerek battaniye, gerek çadırlar gönderen insanlar hani e, varsa bildiğiniz, güvendiğiniz, onlar üzerinden de ulaştırabilirsiniz. Ama bu tip e, bireysel yardımlarda bulunan insanlara da buradan bir duyuru yapmak istiyorum. Lütfen e, resmi kurumlarla koordineli bir şekilde bu işlemi yapın. Çünkü daha önce geçmişte bin dokuz yüz doksan dokuz yılında belli bir yerde çok fazla, gereğinden fazla e, gıda ürünleri oldu. Belli bir yerde olmadı. Onlar orada günlerce bekledi ve hedefe ulaşılamadı. Lütfen koordinasyon da önemli. AFAD'la bu konuda iletişim kurup bu tarz yardımlarınızı, hayırlarınızı o şekilde gerçekleştirmenizi nacizane tavsiye ediyorum. Dostlar, sizleri seviyorum. E, lütfen duyarsız kalmayalım. on bir bin altı yüz kişiyiz. İnanın on bir bin altı yüz kişi bizler e, çok şey başarabiliriz. Yani çok hayata dokunabiliriz. Hoşça kalın dostlar. Görüşürüz.